Peki arkadaşlar, diyelim ki elimizde zaten hazır bir tablomuz var, bir mahal listemiz var veya bu işlerin yapılma yüzdesiyle ilgili herhangi bir tablomuz var ve Excel'de zaten yapılmış. Bir de buraya kendimiz geçirmek istemiyoruz ama Excel'deki tabloyu buraya yapıştırmak istiyoruz. Öyle olabilir mi? Olabilir. Onu da şöyle yapacaksınız arkadaşlar. Şuradan Insert bölümüne gelip şuradan bakın ole object var. Tıklıyorsunuz buraya. Buradan yeni bir tane oluşturmak istiyorsanız eğer yeni bir Excel çalışma sayfası, tamam diyorsunuz. Ve bakın biz burada her yazdığımızı şuraya, yani Excel'de çalışmak istiyorsanız buraya şöyle kaydediyorum. Her kaydettiğimde, her hareket ettirdiğimde şöyle şurada bu tabloda burada e, görünür. Şunu da move yapayım. Mesela şurada tabloyu açayım. İşte bakın ne yazıyor şurada? Beykon'a D V G içindeki çalışma sayfası diye de bir başlık atar. Buna işte siz buradan ne değişiklik yaparsanız şu altta da aynı değişiklikler olacaktır arkadaşlar. Bak save diyorum. Hemen değişikliği oraya atıyor. Buradan da bu şekilde oluşturabilirsiniz ve bunu kapatırsınız. Şimdi bunu move diyelim. Bakın buraya taşıdım. Burada değişiklik yapmak istersem üzerine çift tıklıyorum ve tekrar Excel çalışma sayfası içerisinde çalışıyorum. Bu da pratik bir yöntem olabilir. Veyahut bunu silelim. Delete yapalım. Ya da daha önceden var olan bir çalışmayı ole object diyerek buradan yeni oluşturdu dedik ya. Belki de daha önce vardır sizde. Dosya deyip göz at deyip buradan hemen şurada mesela hak ediş Excel tablosu diye bir şey var. Aç diyorum. Tamam diyorum. Bakın böyle bir tablo getirdi. Şimdi bu tabloda şimdi bu tabloya çift tıkladığımızda esas ana tablosu üzerindeki işlemleri, üzerindeki her şeyi, yani ana tabloyu açacaktır. Bunu Calibri yapalım mesela stilini ve kaydet diyelim. Şuradan daha bakın düzeldi burası da. Şimdi ben bunu artık buradan hareket ettirerek şöyle kısaltarak, şöyle küçülterek, bakın buradan da move diyeyim, şöyle şuraya çekeyim. Şunları mesela Bakın böylece herhangi bir değişiklik yapmak istediğim zaman bu şimdi hazır olan buraya geldi. Burada ne var mesela bakıyorum. C G Studio Merkez Binası İnşaat Onarım İşleri. Ne demiş? Sözleşme bedeli bir trilyon altı yüz elli milyar, gerçekleşen toplam imalat yüzdesi yüzde doksan. Yani her işleme göre seramik fayans kaplama sökülmesi işlemi yüzde doksanı tamamlanmış. Bunun gibi. Yani ne olursa ne olursa e, burada gelip işte efendime söyleyeyim salonunuz yüzde doksanı bitti. Veya daire içindeki apartmanlardaki e, dairelerin biten daire sayıları, biten dairelerin numaraları ve metrekareleri gibi bir tablo. Ne tablo isterseniz buraya getirip koyup böyle küçültüp büyütüp yerine şey yapabilirsiniz. Ee, oluşturabilirsiniz. Yani gelip buranın içinden oluşturmanıza, sürekli AutoCAD'in içinden oluşturmanıza da gerek yok. Bu tablonun aslı nerede? Bu tablonun aslı zaten çalışma dosyalarında şurada vardı. Yani bu daha önceden olan bir tabloydu. Anlatabiliyor muyum? Olan bir tabloyu içine getirip attık. Ve değişiklik yapmak istediğimizde çift tıklıyoruz. Hemen tabloyu açıyor. Peki diyelim ki şu imalatın lamine levha kaplamalı iç kapı kafalara ait pervaz yapılması işini yüzde yüz tamamladık diyelim. yüz dedim ve kaydet dedim. Kaydet dediğimde bakın burası da yüz oluyor otomatik olarak, dinamik şekilde hemen değiştiriyor. Başka bir şey değiştirelim. kırka kırk e, seramik yüz diyelim ve buna da o bakın yüz der demez hemen değişmeyebilir. Değişmiyor zaten. Kaydet dediğimde şöyle bunun üzerine tıkladığımda bakın yüz diyor, hemen kaydediyor buraya. Şurada hemen yüz olarak değişiyor. Yani birbirleriyle bağlantılı bir şekilde çalışıyor. Şimdi bunu bakın buna dikkat edin. Tıkladığımızda bunun bir özelliği var. Tıkladığımızda Excel sayfasına gidip orada işlem yapıyor. Yani bu sadece bir preview, öngör, bunda görünmesi için. Yani burada asıl işlemi burada yapmıyor. Peki bunu silelim, delete yapalım. Bir bölüme gelecektim. Size ne dedim arkadaşlar? Tabloda, tabloya tıkladığınızda şu bölümü öğreteceğim. Şu bölüme gelelim. From a data link. Bunu başka bir yerde daha görmüştük. Hatırlıyorsanız e, tabloların içinde de bir yere tıkladığınızda şurada link cell dediğimde de e, mesela bunun burada da aynı işlemi yapacağımızı göreceksiniz. Ama gelip burada boş bir yere tıklayın önce. Herhangi Escape'e basıp çıkın bütün komutlardan ve gelip tabloya tıklayın. From a data link deyin ve buradan şöyle bir şey çıkacaktır. Select a data link diye. Tıkladığınızda Create a new Excel data link. Yeni bir Excel sayfası at. Tamam. Tıkladım üstüne, ismini ver diyor, diyor bana. İş Bitirme yüzdeleri ee, veya sipariş edilecek malların listesi. Neyse artık ona göre bir isim koyuyorsunuz. OK diyorsunuz. Browse file nerede olduğunu bul diyor. Hemen şurada şunu seçiyorum çalışma dosyalarımdan AutoCAD'in içinde. Arkadaş Excel tablosu diyor. Open diyorum. Open dedikten sonra bakın burada iki sayfa varmış Excel tablosu içinde. Girdilere mi yoksa hak ediş raporu bölümüne mi? Bakalım gerçekten iki sayfa var mı Excel tablosunda? Açalım. Bakın bir girdiler bölüm, bir hak ediş raporu inşaat bölümü varmış. Bir de şurada girdiler bölümü varmış. Pekala, o zaman biz demek ki hangisini getirmemizi istediğini anlamış oluyoruz. Bunu kapatalım şimdi. Kapattım. Şimdi tekrar buradayım. Hak ediş rapor inş bölümüne gireceğiz. Okey, bak preview diyor. Göstermesi lazım normalde ama preview too large to display diyor ki göstermek için çok büyük bir e, yani bu ekranda göstermek için çok büyük bir tablo gösteremiyorum. Kusura bakma diyor. Okey diyorum ben de, tamam. Hemen şimdi tabii bir hata verdi. Evet. Ne bu, bunu da öğrenmiş olalım. Ee, diyor ki ben bir hata verdim. Kapan, e, kapandım diyor ama diyor Beykonağı evleri recover diye AutoCAD eğitim seti çalışma dosyalarının içerisine bunu atıyorum diyor. Evet diyorum. Artık kapandı gitti. Ama eminim şuraya atmış olması lazım. Çalışma dosyaları Beykonağı evleri recover diye bakın en son bölümü burada duruyor. Açıyorum tekrar burayı. Hatalarla da siz de karşılaşacaksınız. Evet. Kurtar diyorum. Yeniden uğraşıyor. İki hata buldu. O iki hata da düzeltildi diyor. Kapat diyorum şimdi. Evet, kapat. Tamam. Sayfam tekrar geldi. Son e, hatalarda kaydettiği bölümler burada arkadaşlar. Bunu daha önce bir derste daha karşılaştık. Arada oluyor bu. Olur yani. Bazen yüklenmez. Bazen bir şey olur. Bundan panik yapmayın. Kapatıyorum. Şimdi aynı sayfada ne diyordum? Tabloma gelip şuradan from a data link'den create new data link iş yüzdeleri diyelim. OK. OK. Open. Arkadaş raporu inş diyorum. OK. Bakın iş yüzdeleri buraya geldi. OK diyorum. Şimdi de bir daha OK diyorum.
Kapanır kapanmaz şöyle bir yere tıkladım. Bakın aynı yüzdeleri buraya getirdi. Bu sefer AutoCAD'in içine tablo gibi yazmış oldu. Gördüğünüz gibi bu, bunu bu şekilde halletmiş olduk. Bakın üzerine geldiğim zaman bir zincir bir de kilit var. Bu bir e, başka dosyayla linkli ama üzerine tıkladığında kilit olduğu için değişiklik yapamazsın demektir. Şimdi bunun üzerine değişiklik yapmanız, yapmanız iyi olmaz. Bunu ana dosyasında değiştirmelisiniz. Ana dosyasına gelelim. Çalışma dosyalarında şurada hak ediş Excel tablosu. Buna üçüncü satırdakini yüz yapalım. Diyelim ki bu iş tamamen tamamlanmış. İşin yüzde yüzü bitmiş. Ve her desende seramik karosu ile fugal döşeme kaplaması işinin de yüzde yüzü bitmiş diyelim. Pekala. Şimdi bunu kaydedelim. Kaydettikten sonra şöyle bir bakalım buraya. Burada bir değişiklik yok. Hmm, bir şey mi yaptık? Evet, bir şey öğreniyoruz burada hemen. Bakın şurada bir zincir simgesi var. Bu zincir simgesine sağ tıkladığınızda Data Links ve Update All Data Links var. Data Link'e tıkladığınızda bu işle ilgili burada kaç tane linkleme var bunu görürsünüz. Şunun üzerine tekrar gelelim. Siz sağ tıklayıp Update All Data Link derseniz bununla birlikte çalışan, linkli çalışan bütün dosyaları tekrar update eder. Yani ne değişiklik varsa buna da uygulamaya çalışır. Tıklayayım. Data Link Update diye bakın şu anda işlem yapıyor. Altta satırda görüyorum. Evet, şu anda bakın üçüncü satır değişti ve şu satır da yüzde yüz oldu. Ha, demek ki kapatıp açmanıza gerek kalmaması için buna sağ tıklayıp Update All Data Links dediğinizde burada değişiklikleri de yapıyor arkadaşlar. Bakın çalışma dosyalarımızda şunları değiştirmiştik ve bunlar değişti. Bu şekilde çalışmanın da büyük avantajları var. Zira Excel'in formülizasyon sistemi çok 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 daha iyidir AutoCAD'den. Excel zaten bu iş için var ama AutoCAD bu iş için yok. Mesela böyle şeyleri Excel'de yapıp atmak da çok büyük avantaj. Eğer karmaşık kompleks şeyler yapıyorsanız yani Excel'de yapıp buraya atmak daha avantajlı gibi görünüyor bence. Siz nasıl düşünüyorsunuz bilmiyorum. Bu da Excel'de çalışma yöntemi arkadaşlar. Buradan da bir şey öğrendiniz. Hadi görüşürüz. Hoşça kalın.